Beşiktaş'ta kural tanımayan bir sürücü korkunç bir kazaya yol açtı. Sürücü yasak olmasına rağmen U dönüşü yaptı. Bu sırada motosikletiyle işe yetişmeye çalışan Semanur Hacıoğlu aracın altında kaldı. Semanur şimdi yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor. Kalkıp kalkmayacağı belli değil. O sürücü ise adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Genç kızın ailesi karara tepkili.
Kızımın çünkü üzerinden neredeyse araç geçti.
Tamamen bilinçsizlik.
on bir gündür burada yaşadıklarımız anlatılamaz.
Otomobil hatalı U dönüşü yaptı, motosikletle çarpıştı. Motosikletteki genç Semanur'u yoğun bakımlık etti.
Kafatasında kanama var.
Korkunç kaza Beşiktaş'ta Dolmabahçe Sarayı'nın önünde yaşandı. yirmi beş yaşındaki Semanur Hacıoğlu bir kafede çalışıyordu. O gün de işe gitmek için yoldaydı. Semanur Hacıoğlu motosikletiyle gece saatlerinde bu yolda ilerliyordu. Bir başka otomobil ise seyir halindeydi. O sırada bu yolda U dönüşü yapmak istedi. Ancak U dönüşü yapmak yasaktı. Aniden dönen otomobili gören Semanur frene bastı ama duramadı. Otomobile çarpan motosiklet paramparça oldu, tanınmaz hale geldi. Semanur Hacıoğlu ise kanlar içerisinde yerde yatıyordu.
Neden bir şeyin sana çarptığı anda yoluna devam etmeyi tercih ediyorsun? Durup yardım etmek yerine. Orada taksici durmasa yoluna bakıp gidecek.
Semanur Hacıoğlu on bir gündür yoğun bakımda yaşam savaşı veriyor. Acılı aile ise kızından gelecek güzel haberi bekliyor.
Hiç güzel haber beklemeyin diyor doktor geldiğinde.
Semanur'un bu hale gelmesine neden olan sürücü gözaltına alındı ancak işlemlerinin ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ailesinin iddiasına göre kazadan sonra yerde yatan Semanur'un telefonu çalındı.
Olay yerinde kızımın telefonunu çalmışlar. İnsanlar bu kadar vahşi olmuşlar.